Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomda ne yapıyorum? Şöyle. Ben bugünkü videomda yine tatile gidiyorum. Bu arada şunu babamla yapmıştık. Puzzle. Arkasında birlikte yapmıştık. Yani bu puzzle arkadaşlar. Hiç şey değil. Ben de bantlarla drone yapıştırdım. Güzeldi. Ya bu arada yatağım gözük... Evet gözükmüyor. Çünkü çok dağınık. Ben yatağımı toplamayı çok sevmiyorum. Hatta hiç. Sonuçta gece yine yatacağım ama biz bugün Çeşme'ye gideceğiz arkadaşlar. Ve Çeşme yarın... Aha bugün cumartesi mi? Bir dakika. Bugün teyzemin doğum günü. Ee, ondan sonra işte öyle. Teyzeme resim yapmayı unuttum. Neyse yaparım sonra. <laughs> Ee, öyle arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Çantamı hazırlayacağım. Ee, Cuma ama pazartesi günü döneceğiz. O zaman çantamı hazırlayalım. Ama çantamı olarak ne alacağım bilmiyorum. Havuza da gireriz. Yani <laughs> aslında size şimdi çok komik, komik bir şey söyleyeceğim. Benim şişme havuzumda yüzerim artık. Ben de küçük havuz, onun havuzunda <laughs> yüzerim diyorum da yani. Arkadaşlar oturduğumda zaten havuzu kaplayıveriyorum yani. O yüzden. <laughs> Neyse Barbie'lerimle oyun oynatırım size artık. Siz de yüzersiniz ne diyeyim. Barbie'lerimi alabilirsem arkadaşlar. Çünkü ben büyük şeyler, yani büyük bir çanta alayım. Mesela şu çantamı alayım. Çanta çantadır değil mi? Zaten buna sığıyorum ben. Ay ben nereye sığmam? Kendimi ben her yere sığdırırım arkadaşlar. Vallahi üst üste her yere. Aa, mayam çıktı. Aa. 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 Nereye koyayım? Aa. <laughs> Arkadaşlar benim anneannemin adı Yıldız. Ben de şuna Yıldız diyorum. Anneannem. Ee, arkadaşlar benim anneannem öldüğü için ben de buna anneanne <laughs> diyorum. Niye bilmiyorum. Çünkü Yıldız olduğu için. Ben de anneanne diyorum. <laughs> Olsun olsun. Artık anneannem anlıyordur. Anam! Şeyim çıktı. Çok seviyorum ben bunu. Çok takıyorum. Ben çok değil ama yani hemen hemen çok. Her hafta iki kez takmışlığım oluyor yani. Şunu şöyle.
Tövbe. İğrenç oldu. Neyse. Öyle tabii ki takmıyorum arkadaşlar. Evet. Her, her, her tüm ceplerini boşalttım. Arkadaşlar benim mayolarım çok küçük geliyor bana. Aşırı küçük geliyor. Ben bunu alacağım ama annem de oradan bana mayo alacakmış zaten. Bir de ben bunu alacağım. Çok küçük geliyor zaten de. Şurada kalıveriyor bu. Sonra çekerken omuzlarım bayağı acıyor. Ve eğer yandıysa omuzlarım <laughs> mayoyu hayatta giyemem öyle olursa. Ama almak zorundayım. Bilmiyorum. Yanımıza mayo da alacakmışız. Ama e, yanımıza hem yedek bunu aldık hem de orada da alacakmışız. Çarşısını e, şeye inecekmişiz. Çarşıya. Çarşısı çok güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. İnin. Çok güzel. Her neyse güneş kremi falan alıyorum. Sonra havuz gözü. Bunları en son yerleştirmeyi düşünüyorum. Ee, zaten cumartesi, pazar yok. O yüzden ben hemen kıyafetlerime geçiyorum. Şöyle. Şöyle yapayım da arkadaşlar. Arkadan. Arkadaşlar ben biraz ben bir dakika şöyle. Heh, okey. İyi oldu. Şimdi buradan, buradan e, elbise veya bir şeyler giy alacağım yani yanıma. Ee, zaten çok kalmayacağız. İlk giderken kıyafetimi hazırlamayı istiyorum. Ay giderken aslında şunu giyebilirim. Çok seviyorum. Ama üstüne yazık ki şöyle lekeli. Yeni aldık zaten bunu da. Şöyle lekeler olduğu için arkadaşlar. Üf, ama aslında ben bunu... Aa, bu... <laughs> Aa, yalnız. Ee, ben bunu hani böyle arkadaşlar şey bağlıyorlar ya şuradan. Şöyle ben de şuradan bağlasam artık ne yapacağım? Neyse ben bunu giyeyim. Kötü durursa çok. Şunu giyeceğim. Şu an orada çok kısa gözüküyor ama aslında uzun. Dantelleri var. Tık tık tık. Evet böyle. Bunu giyeceğim. Altıma ne giyeyim? Altıma ne giysem? Altıma ne giysem? Şimdi yanıma yanıma dönüştü şunu alacağım. Ay benim ben senin tişörtüm nerede ya? Onu istiyorum. Neyse yok galiba. Evet onun için radyum giydim. Evet şunu şöyle. Bunu da yanıma yedek olarak alacağım. Evet arkadaşlar yanıma yedek olarak aldım. Çeşme çok aşırı, yani aşırı fazla soğuk olduğu için yanıma kesinlikle ceket de alıyorum. Geceleri orada fırtına bile çıkabilir yani arkadaşlar. Çeşme öyle. Çok soğuk oluyor. Yaz geceleri de yani öyle. Kışı, kış gecelerini düşünmeyin sakın arkadaşlar. Biz bazen kışın da gidiyoruz. Ama biliyorsunuz ki Kuşadası'na kışın hiç gitmedim ben. Galiba hatırladım. Aa, arkadaşlar genç. <clears throat> Yeni tişörtlerimi alacağım. İşte onu giderken giyeceğim tişörtüm. Ee, ben bunu giymeyeceğim. Zaten bu yeni değil o kadar. En yenilerini giyeceğim. En yenileri de ikinci gün olarak ayarladım. Bu ikinci günüm giyeceğim. Video orada çekmeye çalışacağım. Ama kesin çekerim. İnşallah. O, o şişme havuzdayken inşallah üşenmezsem çekeceğim arkadaşlar. Üşenmezsem çekerim. Ay ben şu elbise aşığım, aşık. Çok güzel. Ben bunu giyeceğim. Dönerken de bunu giyeyim, evet. Dönüşte bunu giyeceğim. Aslında benim bir tane daha var. Onu mu giysem diyorum. Bak. Tamam. Onu zaten çok giymiyorum. Bunu da giyiyorum yani genellikle. Ben bunu çok seviyorum. Severek de giyiyorum. Zaten biliyor musun? Bir dakika. Hem omuzları açık ama o kadar da açık değil. Diğeri çok açık zaten. Böyle ön de çok açıyor. Çok istemem böyle olunca. Ama arkadaşlar bu da çok kalın ya. Ağır da yani zaten. Ağır yani. Gerçekten kaç kat bakacağım. Bir tane şöyle bir kumaş. Üç kat arkadaşlar. Ama üç kat olmaz ki. Çok sıcak tutar. O zaman şöyle yapalım. Yarın elbise... Of, aslında bunu ben bayramda giydim de bunu bayramda giymedim. Bunu mu giysem? Ay arkadaşlar ben bunu alayım ya. Bilmiyorum. O zaman şöyle omuzları da açmam böyle. Ay uğraşamam. Boş verin. Ay ben şu beyazı alayım, en güzeli bu. <laughs> Arkadaşlar ben bunu alacağım. İki gün elbise giyeceğim ben o zaman. İkinci günkü elbisem bu beyaz. Üçüncü günkü elbisem de şu yani arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey bulamadım gerçekten. İç çamaşır lazım bana biraz daha. <laughs> Ee, o zaman arkadaşlar ben bunları koyayım. Arkadaşlar sesim çok değişik geliyor çünkü daha kahvaltı etmedim. Çünkü ben acıkmıyorum hemen. Yani iki saat sonra falan yiyorum ben kalkınca. Çünkü hemen yiyince nedense yani hiç açık aç olmuyorum. Bunu üçüncü gün giyeceğim yani dönüşte. İki, iki gece üç gün alacağız. Bu da yarın giyeceğim kombinim. Arkadaşlar en kolay elbise almak çünkü sonra altına hiç gerekmiyor veya altını da üstünü bulmak çok zor oluyor benim için. Ha çünkü şöyle düşünün bir de. Ben böyle bazen e, mesela gezmek olan kıyafetimi evde de giyiyorum.
Pijama yapıyorum. <laughs> E, çünkü yani genellikle ben pijama öyle şey derdim yok. Çünkü ben pijama kendi normal günlük kıyafetlerimden alıyorum, giyiyorum. Öyle şeyim yok benim. Öyle yani. Giderken giyeceğim kıyafet. Ama altını bunun kesinlikle bulmam lazım artık. Etek güzel gider mi bilmiyorum. Etek giymeyeceğim. Çünkü etek sevmiyorum. Hiç sevmem etekler. Gerçekten arkadaşlar. Böyle kızlar çok sever ama ben de kızım ve hiç sevmiyorum. <laughs> Çünkü yere yapıyor hep. Sıkıyor. Sevmiyorum. Rahatsız oluyorum. Sonucuma... Arkadaşlar ben şimdi bunun altını alabilirim ki. Ay arkadaşlar hemen gelin. Ben şeyden alacağım. Annem yıkamıştı, kurumuştur herhalde artık. Aa benim mesela. Aa ben bunu giyeceğim. Ben bunu giyeceğim. <laughs> Şurada kurakum var. Kurak istemiyorum. Tamam. Annem bunu şey annem bunu şey e, ben bunu giyeceğim altımda da. Zaten bunların ikisi ben hep kombin yapıyorum. Allah'ımı düşmeden etmeden tamam kalktık. O zaman ben ne alacaktım arkadaşlar <laughs> söyleyeyim. Ben burada şort bakacaktım. Ama şort yok. Ah bunu buldum. Zaten ben bunları yine takım yaptım. Bunlarla içeri doğru gidiyoruz. Ben bunları giyeceğim. Bunları zaten ben kombinlemiştim hepsini. Ya ne yapayım arkadaşlar, ben bunları çok zaten giyemiyorum. Ama bilmiyorum. Bunları böyle koyalım. Arkadaşlar bunu ben, ben babam almıştı. Bak ben bunu elemek istemiyorum. Bunu çok seviyorum ama çok kalınsın. Yani ne yapabilirim? Çok kalın arkadaşlar gerçekten. Bilmiyorum. Ay onu giyeyim. Ama babamla gideceğim bir hafta babaannemlere arkadaşlar. O zaman bunu kesinlikle alacağım. Hiç yani. Alacağım kesinlikle. Bunu alayım mı bilmiyorum. Kararsız kaldım. Hayır bunu da alacağım arkadaşlar. <laughs> Hepsini almadım ama babamla giderken giderken kombinim hazır arkadaşlar. Şimdi ikinci gün kombinimi hazırlayalım. Bir bol çok seviyorum arkadaşlar. Kos'un Yunanistan tişörtü. Çok severek de giyiyorum.
Ben ve ben arkadaşlar bol ve uzun tişörtleri çok seviyorum. Ee, ve böyle e, nasıl diyeyim, unuttum adını da. İşte o tarz tişörtleri çok seviyorum çünkü böyle e, nasıl diyeyim, uzun oluyor ya, elbise gibi. Sonra onlara şort giyiyorsun, çok tarz oluyor bence. <laughs> Ben öyle buluyorum. Sonra işte o tişörtün altına da arkadaşlar bu lastikli kot şortu giyeceğim. Şu an kısa gözüküyor ya. Neden hep böyle arkadaşlar kameralarda ve video çekerken böyle oluyor ki bilmiyorum. Hesabıma göre. Arkadaşlar koyuyorum. Neyse arkadaşlar on iki dakika oldu zaten. Ben videoyu kapatıyorum. Yemek yiyeceğim zaten. Sonra devam edelim. Bay bay.